Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en inanılmaz vuruşlara ve videolara bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel şeyler var. Bu tarz videoların devamı için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım bakalım. Yeni modmuş arkadaşlar. Güvenlik kulelerinden vuruyorsun. Oyuna da harbiden değişik değişik modlar getirdiler ya. Ha yanında doğdu. O da gitti. Birinci vurdu. İkinciyi de vurdu. Üçüncü. Ha şimdi gitti. Tam orada yere yatmış. Arkadaşlar bu videoya özel bir şey yapıyoruz. Hemen videoyu durdurdum. Şimdi oyundaki bir silahın sesi gelecek ve hangi silah olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi zaten sesi hep beraber dinleyeceğiz. Bütün tahminlerinizi aşağıya bekliyorum. Doğru bilenlere kalp atacağım. Haydi şimdi dinleyelim. Ben ne olduğunu söylemeyeceğim. Siz aşağıya yorum olarak yazarsanız zaten doğrulara kalp atacağım. Bakın görüyor musunuz bug'ı? Adam direkt nasıl yapıyor bunu bilmiyorum ama bunu yaptıktan sonra bomba gibi bir şey de fırlatıyor. Bakalım o silahı bilebilecek misiniz? Onu çok merak ediyorum. Susturuculu bir silah. Hadi bu da bir şey olsun size. Taktik. Güzel pusu kurulmuş. Geçmiş olsun.
Nasılsa cennete gidemeyeceğiz Memati. Cehennemi hak edelim.
Şu sondaki dönüş çok iyi değil mi? Bakın taktiğe bakın arkadaşlar şimdi. Molotofu oyunda bu şekilde attığınız zaman izleyin şimdi. Bak attı. Gördüğünüz gibi sadece içerisi yanıyor. Bu şekilde atmayın, yanlış diyor. Şu şekilde tavana vurdurarak atıyorsunuz arkadaşlar. İzleyin. Bak tavana vurdurarak attı. Daha demin sadece bir oda yanmıştı. Buyurun. Bütün evi yakıyorsunuz. Hop birinci gitti. İkinci de gitti. Üçüncü de gitti. 4. Helal olsun. Çok temiz. Çok temiz 1 ve 4 attı.
اللاعب الألماني الآن زيلينسكي، يا سلام، لوبوتكا يا سلام، أنجويسا يتقدم، أنجويسا يا سلام، نابولي يا سلام، نابولي يا سلام، نابولي.
Bu Napoli sevinci ya.
انتهى الكلام، انتهى الكلام، نابولي مسك الختام قبل التوقف، الماس ونابولي بهدف الماس.
Adam gördüğünü indiriyor yalnız. Oo. Şu arabayı gerçekte çok isterdim bu arada biliyor musun? Oyunda değil de. Oyunda da alamadık da zaten. Bilerek vuruldu resmen.
Yalnız onlar buggy ile basmaya geliyorlar ha.
Gari so khata so solo.
Harbi geliyorlar yani.
Awal bukari.
Oo, sağlı sollu. Bir gitti. 2, 2 gitti.
Bedi Sorry.
Düşürmesin. 3 de gitti.
Sorry, glitch gulre.
المجمد.
Ma
وينو هذاك رقم 4؟
Dördüncü geliyor ama.
الو الو سابق الو الو.
Om sarla.
Aha. O da gitti.
Ji.
Taktiğe bakın arkadaşlar. O tavayla çıkıyor. Bu da vuruyor. Buna da çok şaşırdım. Buyurun. Ayağıyla PUBG Mobile oynuyor arkadaşlar. Ben ilk başta eli midir diye bir düşündüm de cidden ayağıyla oynuyor ya. Yani bence el değil o ya. Dur bakayım. Yok ya, ayak o ya. Evet. Uçak harekete geçti. <laughs> Uçak hareketteyken aynen böyle. Evet, atlama zamanı gelecek. Hala bekliyoruz. Tamam, yaklaştık. Oyun bitti. Bu da karşıdan görünüşü. Bak, interneti kapattı. Adama sıktı. İnterneti açtı. Buyurun. Sizce bu gerçek mi kurgu mu? Aşağıya yazarsınız. Tabii bence kurgu yani. Ben o kadar diyeyim. Çünkü ben denemiştim bunu, olmamıştı. Aha. Vallahi DBS çekti geliyor. İki git. Of. Sonuncular neye uğradıklarını şaşırdılar bu arada. Güzel baskın da kanka patlayacak. Ama patladı. Orayı komple alırsa helal olsun. 3 tanesini devirdi bu arada. Bir tek sonuncu kaldı. Aha, sonuncu da patladı. Yine de güzel savaştı ama. Oyundaki silahlar ve efektleri arkadaşlar. Bu çok güzel bu arada. Bunu çok beğenmiştim ben. Bu buzul AKM değil mi? Aynen öyle.
Bu çok büyükmüş ya. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu hangi M416? Bu AKM, aynen öyle. Aha bu da güzelmiş. Haydi bakayım, baskın geldi. Ne olacak? Mantıklı, tepeye çık. Ayda orada da varlar. 100 kata çık kanka. Orada yoklardır. Mantıklı, yukarıya zıplayacak. <laughs> Aklımda bir fikir geldi, hadi bakayım. <laughs> Benim takım arkadaşlar. Biri böyle yemek yer. Zamanında ben yayın yaparken arkadan geliyordu böyle tavuk sesleri falan. Belki hatırlayanlar vardır. Helal. Aha biri gitti. Onlar niye orada öyle dümdüz duruyorlar ya? Bir tanesi vurdu da pek bir işe yaramadı. Oradaki de öyle gitti. Haydi bakayım. Geliyorlar. Biri güzel devirdi. İkiyi de temiz devirdi. 3 geliyor. Helal olsun. O adam düştü mü? Yok, düşmedi, tamam. Sonradan geldi.
Ele vai te dar moral.
En iyi 1 ve 2'ymiş arkadaşlar.
Jetzt habe ich aber keine Lust mehr.
Hop, o taraftaki gitti.
Ich brauche was anderes.
Bak bak bak, saklanmış. Aha. Oy. Çok iyi avladı bu arada.
Helal. Efsaneydi. Haydi bakayım TDM. Helal olsun be. Adam yapıyor bu sporu arkadaşlar. Adamlar zaten alana gidecek de izin vermedi. Adam neye uğradığını şaşırmıştır. Adama yazık ya. Her tarafını sarmışlar herifin. Kaç kişiler? 2-3 kişi geliyor. Oo, mantıklı yere girdi. Aa, arkasından da geldiler oraya. Helal olsun. Vallahi tertemiz oynayış. 2. 2 de gitti. Bu da böyle gitti. Aa, gökten uçaklar geçiyor. Helal olsun. Aha, haydi bakayım. Arkadaki müzik güzel.
Cristiano is back.
Oo, intikam videosu hem de Victor'la. Orada adam var değil mi? Aynen öyle. Adamın çıkmasını bekliyormuş. Bu oyunu hatırlayanlar var mı arkadaşlar aranızda? Bak müzikten tanıyacaksınız. Arkada güvenlik görevlisi falan kovalardı. Trenlerin üstünden atlardınız. Onun PUBG versiyonu buyurun.
Çok iyi değil mi? Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağı yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat 4'te de yeni video geliyor. Şu taraftan çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.